Gurbet tuhaf bir kelimedir. Söyler söylemez ağızda kekremsi bir tat bırakır. Dil üstünde bir katrikaya tuzu kolay kolay erimeyen, bir saklı buruklu kendini hemen ele vermeyen, tarif et deseler edemezsin. Bir şey hep yarım kalır, bir nokta hep eksik. Kapataslak anlatır ama tam karşılığını bulamazsın. Bir kez telaffuz ederler, bir an duruklarsın. Öyle kelimeler vardır ki istesen bile hafife alamazsın. Gurbet kelimesini öyle şıp diye bir başka dile çeviremezsin mesela. Farklı farklı kavramalar ve ifadelere başvurursun aynı anlamı yakalayabilmek için. Baktın ki doğrudan aktaramıyorsun. Dolaylı anlatımı denersin. Anavatan, salı, memleket, hasret, uzak, ayrılık, geçmiş. Hepsini kullanmaya kalkarsın, bir ya da birkaç cümle içinde gene de olmaz. Sabun gibi kayıverir avuçlarının arasında kelimenin manası. Rüzgara yakalanmış uçurtma gibi savruluverir, tutamazsın. Bir türlü kelimenin karışıklığına denk gelemezsin Batı dillerinde. Uzun yıllardır göç veren, insanlarını ya ekonomik, ya politik, ya dinsel, ya duygusal sebeplere uzaklara gönderen, sürgünlere yollayan, yokluğuna mahkûm eden toplumlarda bulursun ancak gurbet kelimesini. Göç almaya alışkın, gelişmiş ve mureffeh Batı toplumlarının sözlüklerinde yoktur böyle bir tanı, ne de böyle bir hüzün, böyle bir diken gramerlerinde. Gurbet görünmez bir kıymıktır çünkü, batar etine. Derinin altında, parmaklarının ucunda sıkışmış kalmıştır. Yaşar seninle. Çıkarmaya kalksan çıkaramazsın. Göstermek istesen onu da yapamazsın. Etin kemiğindir artık. Bedeninden bir parça. Ayrılmaz bir uzvundur ne kadar yabancı, ayrıksı olsa da. Tam 27 senedir gurbette yaşayan bir Türk aileyle tanıştım. Kapılarını açtılar, yüreklerinin perdesini araladılar. Onlar anlattı, ben dinledim. Fotoğraflara baktık uzun uzun. Artık üretilmeyen kartpostallar, nicedir hayatta olmayan akrabalar. Bir gönülden ibaret anılar.
Binlerce kez anlatılmış askerlik hatıraları, darbe sonrası memleketimden insan manzaraları. Torunlar bizimle oturdu, çaktırmadan tebessüm ettiler duygusallığımıza. İngilizceyi su gibi, Türkçeyi aksanlı ve kırık dökük konuşan, ana dillerinde hiç kitap okumayan, Türkiye'ye dair kalıbı ve sabit fikirler olan gençler, Türk asilli İngilizceler. Dışarıda çay porselen fincanda ve sütlü, evde ise muhakkak demli ve ince belli cam bardakta içenler. Bir gün döneriz diyor babaları, sonra kaşlarıyla en genç oğluna işaret ediyor ama bunlar dönmez, yazları gidince bile yadırgıyorlar. Köşeden oturan yaşlı dede inceliyor beni, konuşmuyor. Kulaklarının iyi işlemediğini, aklının ise bir gelip bir gittiğini söylüyorlar. İlk başta ne vakit söz alsam ona da sesleniyorum ama çok geçmeden ben de diğerleri gibi kanıksıyorum onun var ile yok arası sessiz tanıklığını. Bir tuhaf eşya gibi kenarda duruyor. Ben de görmez oluyorum. Çaylar, börekler ve kenardan tırtıkladığım incir tatlısının ardından ayrılmak üzereyken aniden arkamdan birisi sesleniyor. Dönüp bakıyorum ki dedi, yanına gidiyoruz. Sesi büyük bir hırıltı gibi çıkıyor. Rahatsız ettim düşünceyle birkaç kelime geveliyorum. Ailenin gelini imdada yetişiyor. Yazar olduğumu söylüyor. Edebiyatçı kısmı böyle meraklı olur dercesine. Ama yaşlı adam ikna olmuşa benzemiyor. Gözleri üzerinde, hatta hafif sinirleniyor bize ne dediğini anlamadık diye. Tekrar ediyor. Ancak o zaman anlıyorum demediğinden bir ne dediğini. Bana niye sormadın? Bana niye sormadın hikayemi? Onlardan sordun da bana niye anlatmadın? Çantamı bırakıp yanına oturuyorum. Ona soruyorum bu sefer seneler evvel buralara nasıl geldiğini. Başlıyor anlatmaya. Söylediklerinden bir şey anlaşılmıyor. Sesi bozuk bir gramofondan yükselen eski bir türkü gibi tanıdık.
Tanıdık yenip çıkıyor. Dinliyorum ne anlattığını, hatta ne konuştuğunun bir önemi yok. Önemli olan onun anlatıyor olması. Ayrılırken bir cümleye yakalayabilmek için. Yakalayıveriyorum. Dişsiz ağzından topladığım birkaç hece düşüyor önüme. İpi kopmuş tesbih taneleri gibi. Taş yerinde ağırdır diyor gülümseyerek. Bizim bir ağırlığımız kalmadı bu dünyaya. Sessizce çıkıyorum oradan. Kapanıyor kapı ardımdan. Bir gurbette sahnesidir tanık olduğum. Avuçlarımda, saçlarımda kelimeler.